Kevlar, yüksek mukavemeti ve dayanıklılığı ile bilinen sentetik bir malzemedir. İlk olarak 1960'larda DuPont tarafından geliştirilen bir aramid elyaf türüdür. Kevlar aynı ağırlıktaki çelikten 5 kat daha güçlüdür ve vücut zırhı, kask, lastik, halat ve kablo gibi yüksek mukavemet ve düşük ağırlık gerektiren çeşitli uygulamalarda kullanılır. Kevlar sıvı bir polimer çözeltisinin daha sonra kumaşlara dokunan veya kompozitlerde takviye olarak kullanılan liflere dönüştürülmesiyle yapılır. Malzeme, enerjiyi emme ve dağıtma kabiliyetiyle bilinir. Bu da onu vücut zırhı ve diğer koruyucu ekipmanlarda kullanım için etkili bir malzeme yapar. Kevlar ayrıca ısıya ve aşınmaya karşı dayanıklıdır. Bu da onu yüksek performanslı uygulamalarda popüler bir seçim haline getirir. Kevlar günümüzde hala kullanılmaktadır ve geniş bir uygulama alanına sahiptir. Eşit ağırlık bazında çelikten 5 kat daha güçlüdür ve kesilmelere, aşınmaya ve darbelere karşı son derece dayanıklıdır. Kevlar, kolluk kuvvetleri ve askeri personel için kurşun geçirmez yelekler, kasklar ve eldivenler gibi vücut zırhlarının üretiminde yaygın olarak kullanılmaktadır. Ayrıca tekne, uçak ve diğer taşıtların yapımında mukavemet ve dayanıklılıklarını arttırmak için de kullanılır.